Ya bırakın gidenleri, kalanları artık ha. Hayat bir şekilde devam ediyor. Onlarla ya da onlarsız. Hep diyorum, hayatımızdan birileri gitmesi gerekiyor ki yeni insanlar gelsin hayatımıza. O yüzden iyi yönden bakın. Yani.
Ya bu terk edilme edebiyatınızdan ötürü resmen aşk acısı manasını yitirdi artık. Çekemiyor insanlar. Güçlü olduğunuzun ispatı değil bu terk etmek ya da affetmemek ya. Bak Burak gitti Çin'e, mutlu değil, geri geliyor. Cengiz Roma'ya gitti, gayet mutlu. Dedem bilmiyorum. Allah rahmet eylesin. Hem kime göre neye göre?
Mutlu olup olmadığını bilmiyorum ama inşallah gittiği yerde bana yaptıklarını başkalarına da yapmaz. Da yapmaz. Çünkü mutluluğu başkasına zehir eden bir insanın hiçbir yerde ve hiçbir zaman mutlu olduğunu görmedim ben.
Gidenler gittiği yerde mutlu mu bilmem ama gideceği yerde mutlu olduğuna inandığı için gitmiyor mu zaten? Benden gittikten sonra gittiği yerde mutlu olup olmaması ilgilendirmiyor. Eğer mutluysa ne hoş, mutsuzsa da umurumda değil.
Ben genellikle hayatım boyunca hep giden parti oldum. Ve evet, her gittiğimde bir alışma dönemi oldu. Bir ne bileyim, bir üzgünlük, bir hüzün. Ama elinde sonunda hep mutlu oldum. Yani her zaman değdi yani. Sonuçta temelli değil.
Mutlu olmamaları için bir sebep yok. Ne zaman görülmüş gidenin kalan kadar üzüldüğü? O kendine senin yerine başka bir sığınak buldu. Senin de artık üzülmemen gerekiyor. Şöyle düşün. O kişiyi adam edip de yeni bir sığınak bulmasını sen sağladın. Ya da şöyle, bir şerefsiz daha sen adam ettin.
Bu soruya şöyle bir cevap vereceğim. Birçok giden memnun ki yerinden, yıllar yıllar oldu dönen yok seferinden. O yüzden giden gittiyse aranızdaki bağ bitmiş. Neden gitti, kimle, mutlu mu? Bunları tartışmanın bir anlamı yok. Yani bunları sorgulamayın.
Buldun mu yerime kimseyi, buldun mu? Başını omuzuna koydun mu? Söyle bileyim ya, bulduysan.
E hadi ama şöyle de bir gerçek var. Her gidenin mutlu olmadığı gibi her kalan da mutsuz değil. Bundan mütevellit, bundan ötürü. Belki giden daha mutludur, belki de kalan. Ama birileri gittiğinde birileri kalır. Ama sebepsiz gidenler hiçbir yerde mutlu olamaz. Bunu da çok iyi biliyorum.
Vallahi gidenler gittiği yerde mutlu mu bilmiyorum ama arkasında koca bir enkaz bıraktığı için kalanlar bir sürede olsa mutsuz olur. Dolayısıyla birinin mutsuzluğunun üzerine kurulmuş bir mutluluk da çok uzun süreli olmaz diye düşünüyorum. Herkes kendi yoluna baksın birader, ne yapalım? Kader kısmet meşak. Hayırlısı.
Gidenler zaten mutluluğu bulmak için gidiyorlar. Ama gerçekten de şöyle çevreme baktığımda gidenler ciddi anlamda mutlu. Ben mutsuz olanı görmedim. Bakın ben buralardan gitmediğim için mutsuzum. Bir de bunun ölümle gideni var. İşte o meçhul.
Giden gittiği yerde mutlu olursa kalana kaldığı yer dar gelir. Giden gittiği yerde mutsuz olursa kalana kaldığı yer ar gelir.
Yok canım, hiç mutlu olur mu? Giden gittiği gün kaybeder zaten.
Yerseniz. Zaten bu dünyada da kimsenin yaptığı yanına kâr kalmıyor, değil mi? Hı hı.
İnsanlardan vazgeçerken, insanlara veda ederken hep aslında iyi dileklerde bulunuruz ama ne kadar içten söylediğimiz muamma. Ben genelde beddua ediyorum ama bed kısmı bana kalıyor, dua kısımları sanki onlara gidiyor. Peki sizce gerçekten mutlular mıdır?
Ya onu boş verin de kalan sağlar bizimdir. Zaten biliyorsunuz giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Giden mi? Yok, ben giden değil, giden beni kaybetmiştir. Yani mutlular ki dönmüyorlar kardeş yani. Dönse de kabul etmeyin.
Gidenler gittikleri yerde mutlular mı? Kalanlar hala onların yollarını gözlüyor mu? Bu insanlar yine acı çekip ağlıyor mu? Gidenler gittikleri için pişman, kalanlar da gittikleri için mutlular mı acaba? Gidenler mutlulardır inşallah. Kaybettiklerine değsin.
Mutlu ya da değil. Ama ben mutlu olmasını isterim. Mutlu olsun ki bir daha bana köpek olmasın. Zinciri koparttı bir kere. Kimin kapısında köpek oluyorsa olsun.
Mutlular anne, mutlular. <laughs> Hiç öyle kendinizi kasmayın. Yok benden enayisini mi bulacakmış? Yok var mıymış benim gibi? Hiç gerek yok. Hatta belki mutlu edeni buldukları için gittiler.
Giden gittiği yerde mutlu mu bilmem ama eğer gitmeyi tercih ettiyse mutlu olmak için de çabalasın. Mutlu olmak da onun için bir tercih olsun. Çünkü o gittikten sonra ben çok daha mutlu oldum.
<laughs> Mesut musun sevdiğim yoksa ağlıyor musun? Mutlu olmak için birilerinin yanında olmaya gerek yok. Gittiyse zaten benden vazgeçmiştir. Benimle birlikte mutlu olmuyordur. Mutluluk için sebep arıyordur. Ne bileyim ben ya.
Gençler, bu aralar çok hayalperest gördüm sizi. Ne gidenler gidebiliyor da ne kalanlar kalabiliyor. Aslında gidenler kalıyor, kalanlar da gidiyor. Sonuç: giden gittiği yerde mutsuz, kalan kaldığı yerde mutsuz.
Açıkçası pek de umurumda değil. Abi çünkü neden umurumda olsun yani? Gitmiş, anladın mı? Mutlu olsa ne, mutsuz olsa ne, senden gitmiş. Mutlu olduğunu öğrenince mutlu olacak mısın? Yani arkadaşlar kısacası mutluysa kime, mutsuzsa...
Gidenler gittiği yerde belli bir süre mutlu kalabilirler. Ama sonra kalamazlar gibi geliyor. Hatta bir örneği de var. Gitti. 6 ay sürdü bu mutluluk. Şu an ben mutlu, o mutsuz. Yani hayat işte bu kadar acımasız. Ama ona.
Yalnız böyle giderse mutlu olması falan bayağı gidirmiş ama <laughs> giden hiç sevgilim olmadı. Çünkü bu zamana kadar hiç sevgilim olmadı. Öyle işte. Ama şey, yine mutlu olmasını isterim. <laughs> Mutlu olup ne yapacak? Olmasın mutlu. Yani utanmasa hem gidecek hem mutlu mu olacak? Olmasın.
Giden gitmiştir ya. Mutluysa mutlu, bize ne?
Gidenler gittiği yerde mutlu olsaydı gidenler gittiği yerden geri dönmek istemez. Gidenler gittiği yerde mutlu değil ki. Gidenler gittiği yerden geri dönmek istiyor. Gidenler gittiği yerde pişman olmasaydı gidenler gittiği yerden sana mesaj atmazdı diyorum ve bu konuyu kapatıyorum.
Bak sen bunu düşündüğüne göre bu arkadaş hala geri dönmedi demektir. Ha bu da demek oluyor ki bu adam gittiği yerden gayet memnun. He buna eş oranla mutlu. Vallahi mutlu. Sen hiç bozma, kaldığın yerden ağlamaya devam et.
Kardeş farkında mısın, giden gitmiş. Sen daha neyin kafasındasın?
Yani öyle olmalı. Yoksa niye gitsin? Hadi gitti, niye gelmedi? Aman. Dönerse senindir, dönmezse zaten hiç senin olmamıştır.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben göndermemişsem zerre mutlu olmasını istemem. İstemiyorum. Olmasın. Tıpış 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 geri dönsün istiyorum. Acı çeksin istiyorum. Valla mutluysa bile olmaması dileğiyle.
İnsan terk edilmeyi kabul edemez. Bu yüzden giden kişinin de mutsuz olacağını düşünür. Çünkü onu mutsuz düşünmek bir nebze daha mutlu eder insanı. Birazcık olsun pişman olsun düşüncesi de bunun getirisi. Ama o kişi asla pişman olmaz. Pişman olsaydı gitmezdi.
Mutlu olmasa gitmezlerdi herhalde. Ama gidenlerin de döndüğünü gördük.
Gerçekten siz hala bunları mı düşünüyorsunuz? Bir yani düşünecek hiçbir şeyiniz kalmadı. Gitmiş işte. Niye düşünüyorsunuz ki? Sabahın körü, yeni uyanmışım, uykusuzum. Saçmalamayın.
Giden gittiği yerde mutlu mu? Çoğunlukla gördüğüm ve yaşadığım olaylara dayanarak giden gittiği yerde çoğunlukla mutlu oluyor. Ama biz kaldığımız yerde mutsuzluk ve hüzün dolu anılar yaşarken bazıları daha çok ağlıyor, daha çok bağırıyor zannederken daha çok gülüyorlar. Ve
Yani şimdi bunlar ikiye ayrılıyor. Birincisi gerçekten planlı programlı düşünüp gidenler ve mutlu olanlar. İkincisi ise <laughs> umduğunu bulamayıp rezil olanlar. Siz siz olun, asla ve asla plansız hareket edip rezil olanlardan olmayın.
Ya herkes mutlu, giden mutlu, kalan mutlu. Bir sen değilsin. Bırak artık şunların peşini, gözünü seveyim. Bak önüne bak, ne güzel yollar var orada. Pırıl pırıl. Hadi koş biraz.
Abi yemin ederim iyi ki gitmiş. Onun adına sevindim, inanır mısın? Hayatım bu kadar. Mutlu bir insan görmedim. Bir sana bir şey diyeceğim, dinle beni. Bir gün o seni bıraktığın yanın ben olacağım. Okey.
Bu headline'a hiç fark etmez Kur'an çarpsın diyerek devam etmek istiyorum. Giden gitmiştir, boş ver takma. Yenisi gelir.
Ayrıca zannediyorum ki hiçbirimiz kürkçü dükkanı değiliz.
Kendinizi kandırmayın. Tabii ki de mutlu. Mutlu olmasa yanında olurdu yani. Peki yanında mı? Değil. Düşün bakalım. Mutlu mu? Değil.